Kırmızı mercimek çorbası tarifimiz için bir adet soğanı güzelce doğruyoruz. Çok çok küçültmenize gerek yok. Zaten blenderdan geçireceğiz. Zaten blenderdan çekeceğimiz için kaybolup gidecek. Normalde ben de çok hoşlanmam soğanın yemeklerin içerisinde ağzıma gelmesinden. Tencereye yağımızı alıyoruz. Daha sonrasında mercimekleri güzelce yıkıyoruz. Ben ölçtüm. 1,5 çay bardağı. 4 kişilik bir aile için gayet yeterli olabiliyor. Tencereme yağ aldıktan sonra soğanımı da ilave ediyorum. Güzelce soğanımı karıştırıyorum. Onun ölmesini biraz bekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar normal salçayı ilave ediyorum. Daha sonrasında bir çorba kaşığı kadar biber salçası da kullanıyorum. Ben yemeklerimde güzel oluyor biber salçasının tadı. Acı biber salçası değil bu arada, tatlı biber salçası. Salçamın çiğ kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Yıkamış olduğum, süzmüş olduğum mercimeği de güzelce çorbama ekliyorum. Salçayı, soğanı, mercimeği beraber bir şekilde güzelce kavuruyorum. Bu aşamada tuzunu da ekleyebilirsiniz. Tamamen kavurduktan sonra yavaş yavaş suyunu ilave ediyorum. Hemen pat diye dökmüyorum. Siz de bu konuda acele etmeyin. Yavaş yavaş tekrar kavurmaya devam ederken suyunu da ilave edebilirsiniz.
Çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Altını da bir miktar kısıyorum. Kaynadıktan sonra güzelce mercimekler patladıktan sonra blenderdan geçiriyorum. Bütün malzemeler blenderdan geçtiğinde pürüzsüz bir kıvam elde edeceksiniz. Son olarak 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı nanesini ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Çorbamız artık servise hazır. Afiyetle içebilirsiniz.